Olaylara yüklediğimiz bazı anlamlar var. Duygular ve davranışlar aslında sonuç oluyor. Aynı olaya herkes aynı şekilde tepki ver. En derinde bizim şema diye tarif ettiğimiz aslında düşüncelerimizin nasıl oluştuğunu, nasıl şekillendiğini gösteren böyle kalıp inanışlar sistemi. Daha çok da kendimizle ilgili inanışlar sistemini söylemek mümkün.
Psikoterapide duygu ve düşüncelerimizi ele alıyoruz. Peki nasıl ele alıyoruz duygu ve düşüncelerimizi?
Şimdi burada evet, düşünceler üzerinden tanımlama yapmak iyi olabilir. Şimdi bizim olaylara yüklediğimiz bazı anlamlar var. Yorumlama şekillerimiz var. Aslında düşüncelerimiz derken bunu kastediyoruz psikoterapide. Zaten duyguyu ve davranışı da bunlar şekillendiriyor. Şimdi dolayısıyla duygular ve davranışlar aslında sonuç oluyor. Nasıl düşündüğümüzün, olayları ya da hayatımızı nasıl anlamlandırdığımızın sonuçları. Orada da düşüncelerimiz aslında böyle katman katman. Mesela bir olay oluyor ve o olaya bizim otomatik olarak verdiğimiz bir anlam ve bir yorum var. O yorum herkeste farklı farklı. Aynı olaya herkes aynı şekilde tepki vermiyor. Neden? Çünkü düşünce katmanlarının derinlerine indiğimizde farklı katmanlar var. Ee, En derinde bizim şema diye tarif ettiğimiz aslında düşüncelerimizin nasıl oluştuğunu, nasıl şekillendiğini gösteren böyle kalıp inanışlar sistemi. Daha çok da kendimizle ilgili inanışlar sistemini söylemek mümkün. Burada tabii özellikle bunlar gelişim aşamalarında doğduktan sonra bakım veren, bu anne baba olabilir, başka bakım veren ilişkisinde olduğumuz kişilerin bize nasıl davrandığı, bizden neler beklediği, hangi ortamda büyüttüğü, bize nasıl, bizi nasıl sevdiği ya da nasıl sevmediği gibi birçok şeyle birlikte şekilleniyor ve dolayısıyla bir kalıp oluşuyor. O kalıp bazen olumlu etiketleri içerir, bazen de olumsuz etiketleri içerir. Mesela kişi çocukluğunda yeterince sevgi hissederek büyümediyse ben sevilmeye layık değilim diye bir olumsuz şema geliştirebilir. Ya da mesela çocukluğunda aşırı eleştirildiyse ben kusurluyum, birçok şeyi hatalı yapıyorum gibi şemalar geliştirebilir. Aslında düşünce sisteminin en özünü oluşturan yapılar bunlar ve biz terapide aslında bunları ortaya koyarak bunları nasıl esnetebiliriz, nasıl değiştirebiliriz kısmına odaklanıyoruz ve böylece zaten duygularımız ve davranışlarımız da değişmiş oluyor.